Çok şey değişti. O eski halimizden eser yok. Kanka Dayuki dediklerine bakma. Dayuki değil yani tam olarak orası. Prince Heaven, ne? Prince Heaven mı? Buraya gidelim ya. Kanka eğlence meğlence yok. Samet ya, hiçbir şey yok. Hiçbir şeye. Zeynep burada evet Bilal. O yüzden diyorum kanka sana. Arkadaşlar bu arada solo girdim şimdi. Şimdi tek başıma yargı dağıtacağım. Yurt daha ülke ama onlar da şeyde kalıyor. Kaan neler neler. Buna katılıyorum, fazlasıyla katılıyorum sana. Lan ne ara başladı oyun? Ve ne ara siz savaşa başladınız? Ha, botlar sıkıyormuş. Ama orada adam olduğu anlamına geliyor bu. Nerede onlar? Şuradan bir silah milah bulsam efsane olur. Tabancaylayım ama. Şöyle bir kayalım biz. <clears throat> Bunu oynayacağıma duvarı izlerim. Bu arada ayıp be. Ee, Berat. Haklısın kanka. Doğru. Doğru. Orada adam var ama ben oraya gidemem ya. Ben silah bulmam lazım. Silah bulup böyle gideceğim. Orada bir silah gördüm. Şu canları bayağı bir toplayayım. Zırhı toplayayım. Evet. Tamam, ben şu an savaşa hazırım lan. İyi, mermiler için en azından yer muhabbeti yokmuş. İkinci keleşi de alalım. Tamam, hadi ses verin şimdi. Ses verin, bir ve birde aklınızı alayım. Seni yiyeyim mi abla? Seni ham yapayım mı abla? Aa, finding in front of mortals will reveal you enemy kind. Bir dakika. Yerim gözüküyor benim. Anladım. Anlamadım. Şu an tekim. Ee, Apex'te bu da aynı benim gözümde. Bu arada masum birini yediğim zaman herhalde içinde kötülük olmayan birini yediğim zaman arkadaşlar yerim full belli oluyor sanırım anladığım kadarıyla. O yüzden kadını yiyemedim. Ya, yarım, yarım bıraktım. Gözlük kostüm ya. Ben hala görünüyorum bu arada. Hala daha beni görebiliyor millet.
Sende bir kötülük seziyorum. Gel gel, sende bir kötülük seziyorum, gel. Ya bu da kötü değil. Oğlum. Bu da kötü değil arkadaşlar. Beni bu arada görüyorlar oyuncular. Hayvan gibi görüyorlar. Benim o yüzden bir tık böyle şey uzakta durmam lazım. Ben alanın dışına çıktım. Aa manken. Ananı a a. Neredesin sen? Koçum benim, kaçarsın öyle. Dur dur. Kaç kaç. Koçum benim, kaçarım ben böyle işte. Mermi bitti. Biri daha geldi. Biri daha var. Arada kaldım. Arada kaldım. Biri daha geliyor. Biri daha geliyor. Gelme. Sık, yanlış skill. Nereden sıkıyorsun? Biri sıkıyor. Bu adamı da öldürmem lazım. Acilen kalkacak çünkü bu adam. Ya sen ciddi misin ya? Ya botmuş bu. Bot beni öldürecek bu arada. A I'ya ölüyorum. A I'ya ölüyorum. A I'ya ölüyorum. Ölme. Bak adam geri kalktı ya. Şaka gibi. Oğlum hak ettin. Öl artık şunu. Adamı üç kere öldürdüm lan. Şaka gibi öl. Adamı botlar yüzünden üç kere öldürdüm ya. Kafayı yiyeceğim.
Bak şu botlara bak. Ee, Kaan kanka sigorta yaptırmışsındır herhalde ya arabaya. Yani savaş, savaş kurbanı araban kanka şu an. Bak bak hala sıkıyor ya, şaka gibi. Yemin ederim adamlarla savaşmadan bu arada oyun şeye bitti. Yapmayın gözünüzün yağını. Bu ne fırtınadır ya. Aha Legendary silah. Oha A K çıktı bir de. Bunu bir giyeyim. Ulan gelin lan şu an. Legendary silahtan A K çıktı. Mor A K var şu an elimde arkadaşlar. İlk kez deneyeceğim. Alan geliyor, gitmemiz lazım. Ha o bot değil mi? Evet. Herhalde A F K'yı öldürmüş. Öp beni Edward, ye beni Edward. Olur, olur, olur yeriz. Bir adam vurdum ama bir adamı üç kere vurdum arkadaşlar. O yüzden üç adam vurmuş gibi sayıyoruz bunu biz. Birini mi gördüm? Evet, birini gördüm. Gel babaya, gel babaya. Öldün mü sen? Evet. Aklını aldım adamın bu arada. Wow, bir dakika, senin Legendary şeyin mi var bir de? Aa! Unstreamer. <laughs> Zeynep. Bizim zırh durumumuz ne? Şu zırhı alalım. Bu arada bunun da mor şeyi var ha. Adamı üç gündür izliyorum, elli sekiz tane oynadı. Ben forever streamer ya. Ben benim alakam yok zaten chatle. Parayı bulan chat'e bakmıyor zaten. Şimdi biz alanın içinde miyiz? Alanın içindeyiz. Kaan Unstreamer ben ne? Sen niye alancısın? <laughs> Var mı birileri? Bu arada bu Meli'nin şeyini çok sevdik. Meli'nin kesinlikle şu hareketini çok sevdim. Sağ tıkını. Kaç kişi kaldı? yedi kişi kaldı arkadaşlar. Third party bu arada oyun ya.
Geldim. Aslansın yaparsın.
Kanka birinciyim bu arada Furkan.
Hadi bakalım. Sola mı?
Evet.
Bıçaklar nasıl?
Bıçaklar felaket. Şu an şurada bir adam var. Şurada bir adam var. Bir saniye. Hocam nereye gittin lan? Buradaydın. Aman aman nereye gitti bu? Oğlum şimdi buradaydı bu. Hala ses duyuyorum bu arada ben. Aha gördüm adamı ya. Lanet olası. Bu adamlık değil kardeşim. Şurada da bir adam var ya. Şunlara da açık hedefim.
Bekle birbirlerini yesinler.
Kanka birbirlerini yesinler de şu beni sıkıntıya sokacak. Bakayım o orada mı hala? Yok o orada değil. Aşağı gelir misin? Gelmedin mi gerçekten? Geliyor musun? Geliyorsun. Gelme harita! Bu arada yaşadım. Kardeşim Allah korudu resmen. Kılıçlar katana değil. Katana var, farklı katana. Ye- bak. Oğlum gerildim ben sonlara kalınca ya. Bak şu eleman sıkıntı arkadaşlar. Hile misin lan? Nesin sen ya? Yakın bir yerde. Bu beni bu arada fena takip ediyor arkadaşlar. Çok yakınımda. Armor kullanmaktan ciğerim soldu.
Oğlum o ne lan? İğne gözüme girmiş gibi hissettim. Biri şurada, biri şurada. Girersem ölürüm.
Üç kişiler.
Salağa yatsam beş kişi, dört kişi kaldı bizimle birlikte.
Takım kaldıysa sıkıntı.
Kanka te- sola girdim. Takım değil.
Ha.
Üstümde, üstümde. Değil. Ne gördün lan sen? Furkan bunu yol olarak da kullanmak mantıklı lan bayağı.
Evet, ilerlemek açısından bayağı ileri atıyor. Damage'i de çok iyi Arif o sağ kliğin.
Gördüm adamı. Bir tanesi göründü. Ee, ne? Modluk yaptım bir süre. O ara ben hiç yapmadım. Ben de hiç yapmadım arkadaşlar. Bunun arkasında olmam kötü bu arada. Şurada bir birisi var. Alan nerede lan? Alan nasıl bir yere gitti? Bu arada alan çok küçük. Alabilen alır arkadaşlar burada.
Bir mi aldın?
Yok bir şey almadım kanka. Bu aşağı atlamam öldürmez değil mi? Beni öldürmez. Yok. Şimdi iki canımız var. Lan ne yapıyorsun? Korktum ya. <clears throat> Bu arada beş kişi. Hala oyunda beş kişi var. Köşelerden biri çıkmaz değil mi şimdi?
Sen çık köşelerden.
Helikopter falan mı geliyor buraya? Anlamadım ben. Çünkü bir gemi mantığı var. Aa yeni araba. Yazıklar olsun beni mod yapmayan yayıncı demiş Çağla.
Nerede bu millet? Ha, bizi fark etti biri. Aa lan sen ciddi misin? İbnenin evladına bak Furkan.
Evet.
Bak bak öyle bak. Bak da bir aklını alayım senin.
Onun yanına çıkıp onu orada tokatlasana.
Kanka deniyorum. dört kişi, üç kişi kaldık. İşaretledim adamı burada diye. Ya o bitiriş yapacak ya bize. Bariz belli.
Gidersin oraya.
Giderim de. Diğeri nerede ama? Diğerinin yeri belli değil. Hayır, biz aşağıda kaldığımız için biz ikimiz savaşacağız. Bu da atlayacak üstüne bitirişi yapacak piç. Diğeri nerede belli değil. Wow. Silah mı çektin gerçekten? Göster kendine. Atlasana üstüme, senin havada alayım aklını. Alanda mı kaldı lan adam? Diğeri nerede ya? Diğerini bulmam lazım. Galiba diğerini de gördüm. Aşağı geleceğim koçum şimdi gel.
Evet, o alanda değil Arif.
Aha adam gördüm.
Değil mi?
Gördüm gördüm birini gördüm. Şu benim olduğum yere gitti şu an. Buraya yürümedi değil mi? Yürümemiş. Nereye sıkıyor? Bu arada son. Son olmaya son ama sıkıntı şu ki
Tek bıçakları.
sonuncusu Furkan şey yaptı. Şey değiştirdi. Sen söyle adını. Yere düştü adam, oraya uçtuğu için oradan kalkacak geri.
Çok az, az canlı kaldı.
Gel lan buraya İbnenin evladı. Bum be. Oğlum birincilik. Birincilik hakkımdı. Bu arada hakkımdı. Ah. Oynadım bir tık ya. Çerez ya, çerez kolaydı. Ama o yukarı çıkan falan bir tık korkutma değil beni.